Merhabalar sevgili Kahveyda izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoşgeldiniz. Acısıyla tatlısıyla bir yıl daha geride bırakıyoruz. E, iki bin yirmi yılının hepimize önce sağlık, e, sonra huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. Çok güzel mutluluklar yaşayacağımız bir yıl olsun. Sevinçlerimiz olsun, e, mutluluk gözyaşlarımız olsun, sürprizler ve mucizelerimiz olsun inşallah diyorum. Bir yıldır sizlerle beraberiz. E, hepinize destekleriniz, yorumlarınız, abonelikleriniz ve like'larınız için teşekkür ediyorum. Sizler sayesinde kocaman bir aile olduk. İnşallah daha da büyüyeceğiz. E, ben de sağlığım el verdiği sürece sizlerle beraber olmak için e, uğraşacağım. İnşallah bu yılda beraberiz. Şimdi iki bin yirminin e, son ayı, Aralık ayı bitiyor. Ocak ayı için balık ve yükselen balıklarla ilgili değerlendirme yapacağız. Evet, balık burçları. Şimdi birazcık e, kafalar dolu. Meşguliyet fazla. Bazılarınızda ciddi anlamda bir koşuşturma var. E, bir telaşın içindesiniz. Sanki yeni yılın hemen arkasından e, planladığınız bazı şeyler var. Bunlar böyle tıkır tıkır işlemesi için bunu hale ve yola koyacaksınız gibi gözüküyor. Öncelikle bazı balık burçlarının e, bir nişan, bir isteme, bir düğün değil aslında. Yani gelin damat yok burada ama bu bir isteme olabilir, bu bir nişan olabilir, söz olabilir, ailelerin tanışması olabilir. Bunlarla alakalı bir durum. Yani bir süreç sanki devreye giriyor ve bu süreç böyle basamak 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 ilerleyecekmiş gibi gözüküyor. Bununla alakalı bazı durumlar var. Şimdi birazcık böyle bir şeylerin e, mükemmel olmasını istiyorsunuz veya hayalinizi, hayalini kurduğunuz şekilde olmasını istiyorsunuz. Bunlardan dolayı da böyle kaygı bozuklukları yaşıyorsunuz. Öfke, sinir, e, hepsi bir araya gelmiş, böyle kafanız karışmış olarak gözüküyor sevgili balık burçları. Bunun dışında e, eğitimle alakalı bazı konular, sınavlar, e, böyle masadan başınızı kaldıramamak sanki. Bir yakın arkadaşınızdan e, fikir almak, bilgi almak veya bir konu üzerinde konuşmak, paylaşmak gibi bir arada böyle çalışılan bir ortam da görüyorum aynı zamanda. Burada birazcık yoğunluk, gece uykusuzluğu söz konusu gibi gözüküyor. Ee, evet. Bir e, sıkıntı var burada. Şimdi evli olan balıklar arasında da bir fikir ayrılığı olabilir. İlişkisi olanlarda da, partnerde de uzun zamandır e, bir fikir ayrılığı olacak. Hatta bu fikir ayrılığı tartışmaya dönebilir. E, kendi aranızda bir sıkıntıya dönebilir. Karşılıklı öfkelenebilirsiniz.
Yani bir durum yaşanması söz konusu olabilir. Evet, bir saat, bir zamanla alakalı bir konu olacak ilerleyen zamanlarda. Sanki bu olay e, yeni yılda veya yeni yılın hemen ertesi veya yeni yıldan önce saatle ve zamanla alakalı bir konu. Bunun hemen dibinde bir on üç rakamı var. Bilemiyorum sizin için ne ifade ediyor. Bir de sanki böyle çok az bir balık burcunun burcuna isabet eden bir durum var. Şimdi geri kalanların ferahları, güzellikleri, hoşlukları elbet ki var ama bir grup bu taraftaki büyük bir çoğunluk çok büyük bir ferah yaşarken sanki çok azınlıkta kalan bir balık burcunun üstüne de kara bir bulut çökmüş gibi e, oturuyor. Neden? Aslında kara bir bulut çökmemiş. Kişi kendini öyle gördüğü için, öyle bir konumda durmak istediği için sanki bu durum yaşanıyor. Çünkü çevreden baktığınız vakit bunu ona veya o kişilerin şahsına yapan kimse yok. Bu kendi karamsarlıklarıyla alakalı, sanki kabuklarına çekilmişler, dünya yıkılmış onlar altında kalmış gibi kara bulutlar üstlerine çekmişler, bir kenarda duruyorlar olarak gözüküyor. Oysa ki etraflarında gerçekten çok güzel aydınlıklar var. Yani kendileri istemiyorlar sanki bunu görmeyi, kendileri arkalarını dönmüyor. Bir müddet böyle kalmak istiyorlar gibi. Ne diyelim, diyecek bir şey yok. Şimdi öyle bir şey çıkmış ki buraya sanki bir e, evin krokisi gibi çıkmış veya bir ofisin krokisi gibi çıkmış. İki tane burada yan yana bir oda gibi iç içe geçmiş sanki. Burada kocaman bir salon çıkmış. Bir ofiste olabilir burası. İç içe girmiş bir yer, çok aydınlık. Yan yana bir bina da olabilir ama bilemiyorum. Şöyle göstereyim size. Çok de- değişik bir kroki ve plan burada çıkmış ama emin olun çok da aydınlık çıkmış. Şimdi e, bir alışverişle alakalı bir bütçenin sarsılması söz konusu olabilir. Çünkü sürekli böyle bir sanki para hesabı yapıyor gibisiniz. Ee, evli olan çiftler özellikle karşılıklı diyalog içindeler. Giderle alakalı, gelirle alakalı sanki bütçe hesaplamaları yapıyorlar. Ee, alınacaklar var, yapılacaklar var, kafanızda bazı şeyler var. Bunlar için belirttiğiniz, ayırttığınız limitler var sanki. Bunları da aşmak istemiyorsunuz. Ee, bu seviyelerde böyle gezinmek için, uğraşmak için, bir düzeni tutturmak için sanki koşuşturma ve telaş içerisinde gözüküyorsunuz. Ayın on beşi ile alakalı e, bir görüşme, bir konuşma, bir kalabalığın içine girme var burada. Sanki iki ayrı yol birleşecek e, tek bir yerde. Yani yoldan da gelen olacak, gittiğiniz yol da sanki farklı olacak. E, bunun gibi böyle bir birleşme görüyorum, bir görüşme görüyorum. E, bir alyans, bir yüzük var burada. Şimdi bazılarının devlet kapısından bir para aldığını görüyorum. Bu bir emeklilik maaşı olabilir, bu bir işsizlik maaşı olabilir. Ee, bir para yatırmışsınızdır, onun faizini getirisini alıyor olabilirsiniz, bilemiyorum ama devletten kısım kısım alacağınız bir miktar para görüyorum. Ee, Kocaman bir A harfi çıkmış buraya. A harfiyle alakalı bir konu. Ee, bir şeyler duyacaksınız sanki. Bu duyacağınız konunun içinde bir A harfi var. Bir ok işareti var. Bir e, kişinin de yaşayacağı bir durumla alakalı haberdar olacağınız bir durum da söz konusu olabilir ama nasıl olup nasıl bittiğini anlamadan kendinizi bu durumun içinde bulabilirsiniz gibi gözüküyor. Evet. Ocağın ortasında bir haber alacaksınız. Bir fırsat, bir sevinç, bir başarı elde edebilirsiniz. Bir şeyler için uğraşıp çabalıyorsunuz. Bunlarla alakalı bir tebrik alabilirsiniz. Bir tamamlanma yaşayabilirsiniz. E, kafanızda kocaman bir soru işaretiyle geziyorsunuz. Şimdi şöyle söyleyeyim size. Evliliklerde değil de sanki daha çok e, ikili ilişkilerde, partnerle olan ilişkilerde bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. İlerleyen günlerde bir e, gözyaşı yapabilirsiniz. Aslında sudan sebeplerden dolayı sanki çıkacak e, bir tartışma olabilir bu. Ama yoracak ve üzecek sizi diyebilirim bir kısım balık burçları için. Çünkü diğer balık burçları gerçekten e, çok güzel şeyler, değişimler, dönüşümler yaşıyor. Kafasında bir sürü plan, e, almalar var, satmalar var. Yani sanki bazı böyle konuları rutine bağlamışsınız. E, günleri ayırmışsınız, zamanı ayırmışsınız. E, günün şu saati bu yapılacak, şu gün bu yapılacak, bugün bu yapılacak diye bir şeyleri böyle netleştirmişsiniz. O düzen içerisinden de gidip geliyorsunuz. Ama zaman zaman bununla alakalı bazı bunalmalar görüyorum. Şimdi Ocak tatilinin e, Ocak'taki on, on beşi mi bilemiyorum tam olarak, on beşi mi yirmisi mi, Ocak tatiline girdiğinde sanki bir kalabalıklarla bir araya geleceksiniz. E, bu kalabalıkların içindeki herkes bayan gibi gözüküyor. Çoluklu çocuklu bayanlı bir yere gidilebilir, bir yerde kalınabilir. E, çok böyle keyifli bir zaman geçirebilirsiniz. Bir de yukarıda G nokta E, E veya C var burada. G harfi çok belirgin çıkmış. Hemen yanında bir K harfi var. K. Ee, yani sevineceğiniz bir ortama gidebilirsiniz. Bu gittiğiniz ortamda da kalabilirsiniz. Yatılı kalabileceğiniz bir yer olabilir. Dört rakamıyla beraber elinize geçecek bir para var. Bir sevinç yaşayacaksınız. <clears throat> Aslında çok büyük bir kısmet var ama bu kısmet sanki ikinci ayın sonu, üçüncü ayın başı gibi gelecek bir kısmet, bir değişiklik, bir hareketlilik. <coughs> <clears throat> Çok pardon. Bununla alakalı konular söz konusu. Bir yolcunuz olabilir. Uzaktan böyle yedi sekiz saatlik uzaktan bir kişi gelebilir ama bu gelecek kişiye ferah yapacaksınız. Çünkü sanki onunla geçireceğiniz bazı zamanlar var. Buna e, sevineceksiniz gibi gözüküyor. Bir de birilerinin bir kalp işi gerçekleşecek. Uzaktan uzağa e, sevgili olanlar sanki aileleri bir araya getirecekler. Bir tanışma, bir e, nişan, bir söz ama dediğim gibi yani yoldan gelecekler var. İki ailenin bir araya gelmesi var. Bu bir isteme de olabilir. Çünkü iki tane yüzük takılı, ucunda kurdelesi var. Gayet güzel bir e, durum gözüküyor burada. Evet balık burçları. Bir de sizin melek kartlarınıza bakalım. Balıklar ve yükselen balıklar. iki bin yirmi Ocak ayı. Coşkuyla atla diyor. Coşkuyla atla, gerisi gelecek diyor. Çok güzel balıklar ve kısmetler gösteriyor burada. Kendi kartınızı çektik aslında. Sevgili balık, balık burçları bu kadar olamaz. Şöyle göstereyim ekrana. Gerçekten balık burçları ve balıklar. Efendim beni dinlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, destekleriniz için her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Yeni senede görüşmek üzere. Hoşça kalın.